Üniversite öğrencileri şehirlerindeki minikleri unutmadı. Köy okullarındaki çocuklar için topladıkları paralarla bot ve mont aldılar. Öğrencilere kendi elleriyle giydirdiler. Aksaray Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler, havaların soğumasıyla köy okullarındaki öğrenciler için sosyal sorumluluk projesi başlattı. Üniversite öğrencileri köy okullarında eğitim gören çocukların kışlık giyimi için üniversitelerde eğitim gören öğrencilerden destek toplayarak mont ve bot aldı.
Hem onlarla eğlendiler, hediyeleriyle geldiler, mont, ayakkabı hediye ettiler. Biz çok mutlu olduk. Kıyıda köşede kalmış bir köy olsak da unutulmadığımızı, bunu bize hissettirdiniz ve bu çocukları çok mutlu ettiniz. Biz teşekkür ediyoruz size.
Sabah saatlerinde köy okullarına giden üniversiteli öğrenciler sınıflara girerek çocukları tek tek giydirdi. Sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde köy okullarındaki çocukların diğer ihtiyaçlarını da dinleyen öğrenciler okullarda öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Bugün Aksaray'da bulunan köy okullarımıza ziyarette bulunduk. Buradaki çocuklar için mont ve bot yardımında bulunduk. Adanmış hayatların umudu olarak buradaki çocuklara umut olmaya geldik ve her zaman yanlarımızda olduklarını onlara hissettirdik ve çok güzel bir zaman geçirdik.
Abiler, ablalar geldi, bize mont ve ayakkabı verdiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Ablalarımız, abilerimiz geldi, bize montla ceket getirdiler. O yüzden kış gelmişti, o yüzden buralarda soğuktu. Bize ayakkabıyla bot getirdiler. Teşekkür ederiz.